Selam arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Şimdi ben vlogu başlattım. Kapalıçarşı'ya ineceğim. Size bir sürprizim var. Bir yere gidiyoruz. Şimdi çıkalım. Direkt indim. Çok yoruldum açıkçası. Maraş hep ya yokuş yukarı ya hep yokuş aşağı. O yüzden insanı yürürken çok yoruyor. Şimdi bir yerde dinleneceğim, sonra Kapalı Çarşısı'ndan bir şeyler almaya gideceğiz. Geçen sefer çok güzel tazeydi de.
Doğrudur. Aynı.
Aynı mı?
Evet, buyurun.
Şöyle aldıklarımı göstereyim. Tarhana aldım. Maraş tarhanası. Babam seviyor diye. Gül lokumu aldım. Taze güzel oluyor. Sonra fıstık ezmesi aldım. Bir tane de kendime şöyle bir pantolon aldım. Bunlar da çok güzel oluyor kapalılara. İstiyordum ince böyle güzel bir şey.
Diyoruz.
Bingöl geldi. Bingöl nerede lan?
Gece saat 3 ve ben indim. Evet, yolculuk rezilliği. Tek tek götürmem lazım. Çünkü ağırlar.
Hoş geldin.
Dur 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 dur.